Merhaba arkadaşlar, programına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Hemen bak.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle Silver'dan Global serisine tekrardan başlıyoruz. Bırakmamak bir şekilde başlıyoruz. Hoş geldin kanka.
Ama bu sefer ciddi şekilde gerekiyorsa 23 yıl sürsün. Çocuklarımız bunu devam ettirecek, anladın mı?
Baba sana bir şey diyeyim mi? Bu seri cidden uzun sürecek. Büyük ihtimal bizi Silver başlatacak Metoli. Global'e nasıl gideceğiz eminim ya. Bir fikrim yok benim ya.
Kanka ben şu koyuyor bana. Hadi seni hak ettiğin yerden başlatıyor Silver'dan.
He.
Benim günahım ne?
Evet.
Senin arkadaşın olmak.
Allah Allah, öyle mi dersin? Şimdi.
Bak şu one tap'e atabilen tek kişi söyle bana ya.
Nerede adam?
Şu one tap'e atabilen, bak şu one tap'e atabilen ilk Türk ve Müslüman olma <laughs> gururunu yaşıyorum ben.
Ay. E kanka kime attı?
Adamı attım ya demin, görmedin mi? Aa kör la bu.
Allah Allah. Şimdi Mertcan bu videoya girmeden önce bana dedi ki bir tane seriye başlayalım. Yoldaş serisi olsun. Bunu film dizi gibi çekelim dedi. Doğru mu?
Evet arkadaşlar, yani siz evlerinizde dizi gibi izleyeceksiniz. Her bölüm ne olmuş diye merak edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü globale çıkana kadar bence büyük olaylar yaşayacağız.
Yani kavgalar, gürültüler, her şey.
Aciz bile gelebilir eve.
Ama çıkacağız mı onu söyle. Ben onu merak ediyorum.
Kanka çıkacağımızı düşünüyoruz.
Woo! Bir. Evet.
İzleyiciler ne diyor bize biliyor musun?
Ne diyor?
Deli diyorlar.
Hani reçete.
Şeyde şurada işaretledim.
Info ver bana. Nerede ama?
Tam burada.
Dur bir ses var. Sessiz.
Vurdum bir tane. Bir tane vurdum.
İçeride mi? İçeride mi? Dur.
İçeride kanka, içeride. Hadi al. Low HP.
Oğlum. Neredeydin dayı? Dışarıdaydım.
Kanka komşu yukarıdan takır tukur vuruyor la bize.
Ciddi misin? Sana mı bana mı?
Ha bana.
Ha, sıkıntı yok o zaman.
Nasıl sıkıntı yok?
<laughs> Oğlum ev sizin, siz zenginsiniz, satın almışsınız. Kiracı biziz, boynu bükük biziz.
Lan oğlum ev bizi de adam aşağı inmesin şimdi. Tak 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 yukarıdan vuruyor.
Ya ne yapabilir? Benim bildiğim bu.
Neyse biraz ben sesimi inceltmek zorundayım arkadaşlar. Bir tık korktum gibi <laughs> şu an durumda.
O zaman ben sana söyleyebilirim.
Niye? Ben de söverim ama sessiz bir şekilde. Kanka bunlar smoke'un içinde ya.
Tamam.
Net.
Bence Smoke'un içinde değiller. Seni şaşırttılar dostum.
Aa burada burada burada. Yanda.
Geyiğim geldi.
Kankam yandaydı.
Ay duydun mu?
Hıçkırık oğlum o hıçkırık. İçeride adam var. Al onu.
O düştü bu kan.
Burada. Meto yardım. Lütfen. Lütfen vuramıyorum.
Tamam sakın korkma.
Al onu.
Senin ananı O adam hack mi açmış?
Ay kanka ben çok kötüyüm.
God mod.
Ben çok kötü oynuyorum.
God mod var onda. Easy. Tek başıma maç taşıyorum ya.
Aa, bu kadar iğrenç bir oynanış görmedi. Kimse görmedi. Çok kötü vurdum. Ben kendime söylerim hemen zaten ama Mertcan gibi egoist değilim.
Egoist.
Sen öyle egoistsin ya köpek biliyor musun?
Sen kanka egoist patiye bir dişi salladın. Fark etmedik değil orada.
Ya egoist patiye ne diz sallayacağım? Ne alaka oğlum? Flash oldu. Körler.
Çok güzelsin oğlum.
Tamam girdik içeri. İçerisi bölgeler temiz.
Sessiz. Smoke geldi buraya. Sessiz. Sessiz.
Kanka bir tanesi burada. Tamam bir gitti.
Ananı adam bizim base'e geçmiş. Hiç söylemiyorsun ya.
O da gitti. O da gitti.
Oğlum benim komşu da vuruyor bu.
Sen. Yemin etsene.
Hayda.
Double vuruş.
Aynı kişi olabilirler mi? <laughs> Ya da akraba.
Büyük ihtimal telefonla istihbarat veriyorlar Mete. Bunlar ikisi videoda.
Büyük ihtimal.
Sen de vur ben de vurayım, aynı anda vuralım çekiyorlar.
Oo, protesto. Andost'un komşuya koşuşunu hatırlıyor musun?
Bak ananı siktim çocuğu.
<laughs> Kanka adam gelecek galiba.
Kulaklığı çıkar.
Bir bomba salladım yakına. Gitmedi.
Çok güzel salladın onu.
Aa orada.
Tamam. Ananı... Abi sen blokluyorsun ama beni.
Ölmüyor. Ölmüyor.
Sen bu eli al. Benden sana ne geliyor biliyor musun?
Ölmüyor. Kankam ölmüyor. Kanka adam god mode.
God mod olabilir mi hocam?
Tamam öldü.
Benden sana o güzelinden bir Oo.
Neyi vereceğim? Ne veriyor? Ama söylemedin ki kanka ya.
Söylemedim. Söylememi bekleyecek. <laughs> Hayır.
Tam da öyle bir şey mi var Allah aşkına, yapma ya.
Varmış demek ki, değil mi?
Olmaz abi, bu sayılmaz. Bana ne vereceksin söyle.
Bu CS:GO ne kadar değişmiş ya.
Bir şey değişen yok, sen ne anlatıyorsun? Dışarıda mıydın dayı?
İçerideydim.
Gir gir gir, flash attım, körler.
Bu olacağız gibi be globale.
Kanka geçti adam, geçti adam, geçti adam.
Kaybetmiyoruz.
Tamam öldü.
Çok güzel düşürdün onu.
Nerede?
Arka gelebilir. Arkayı ben tutuyorum.
Tamam, bombayı kuruyorum.
Vur bombayı. O kendi özel harekat sanıyor şu an.
Burada. Burada kanka. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Zınk yemiş olabilir.
Dedim olabilir.
Flash atıyorum oraya. Kanka Windows'dan gelebilir. Oraya bak. Orada mı?
Orada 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 bomba atıyor.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Korkma ondan. Burada. Öldü.
Easy.
Easy.
Aa sen mi vurdun lan onu?
E tabii ki canim.
Reis canım manim sen hangi Ruslarla konuşuyorsun? Yenge duyacak ama.
<laughs> Oğlum ne alakası var? Her canim diyen bir Rus'la konuşması gerekiyor mu sence?
Hayır nereden duydum? Mesela ben canim ne demek bilmem.
E tamam, sen nereden duydun? Bir anda Rus dedin.
Hayda.
Ha, ifşa. Kanka görüş yok. Geliyor yine. Tamam, biri ölü. Meto şeyde şu şeyin içinde.
Ananı sikeyim ses verdim ya.
Neydi onun işi ya? Helal lan sana. Helal be. Şey değil mi? Bu yoldaşta birleşiriz.
Buko global geliyor. Cidden gelecek. Birleşeceğiz abi. Seri de bak kavga etmek yok.
Seri birleşiriz ama sana şunu söylüyorum.
Sana kanal şakası.
Bizi Silver 1'e atarsa global oluruz oğlum. Silver 3'ten başlatma lütfen be. Gamer.
Neden ki?
Kanka Silver 3'ten çok uzun sürer. Çok yorar bizi. Yani illa kavga ederiz biz seninle bu seride.
Ben etmeyeceğim. Çıkıyor. Çıktı. Geçti.
Tamam. Vur onu.
Senin ananı 34 canım kaldı.
Low HP. Low HP. O adam da low.
İstanbul'a selam ya. Ekrem İmamoğlu'na selam.
Meto. İkisi de low kankam. İkisi de low. Solunda adam. Solunda. Solunda kanka. Smoke'ta adam.
Tamam dur dur.
Lütfen al. Tamam sağında. Side'da. Sağına iyi bak. Orada yok. Orada yok. Hayır. Orada yok gülüm. Sağında. Aha.
Ananı lan vuramadım ya.
77 vurmuştum be.
Neyse 61 yazdım tersten.
Tersten 61 diyorsun ne? Ama tersten. Sen bilmezsin onu değil mi? Biliyor musun?
Bilmem kanka onu ben.
Nasıl?
Ben sapık olmadığım için.
Penaltı.
Nasıl penaltı ya?
Ama tersten.
Ha Gogan'ı.
Arok da sen bilirsin kanks.
Şey değil miydi? Arif V 216.
Hadi oğlum çık, göster kelle paçanı.
Burada Cem Yılmaz hayranı.
Göstermiyor.
Ananı abi benim eğimim çok kötüleşmiş bu ko. Burada da.
Oh oh oh. Aa, kanka AP gitti. AP gitti biz şeyde long'da AP'yi aldı.
Bu düştü. Aa. Dur dur bana ok vermeyecekti. Bana ok vermeyecekti.
Kanka long'da AP var. Aynen orada solunda adam yukarıda.
İzle.
Aa. Aa ölmedin. Allah sana bak bir şans verdi. Ya.
Ananı avradını.
Oğlum bir şansın vardı be Metali.
Kanka bir şey soracağım. Headshot atınca yerimi nasıl vurabiliyor? Bana bunu açıklar mısın?
Headshot atmadın kanka sen oğlum. Headshot atsaydın sen de.
Nasıl? Adamın sadece kafası gözüküyor.
Hayır hayır. Tamam da sen omuz at. Headshot atsaydın onu zaten görürdük kafasında. Değil mi? Burada kimseyi kandırmana gerek yok dost.
Anladım ben seni dostum.
Sen burayı tut. Şu işaretlediğim yer. Ben de burayı.
Kanka şu işareti nereden öğrendin sen ya?
Şurası. Kanka o işaret işe yarıyor. Senin gibi böyle ara cahil, kör kütük cahillere yer gösteriyoruz işte. İkisi de burada olabilir.
Bu ses.
Kanka ikisi de burada. Meto. İkisi de koşuyor. Lütfen yardım Meto. Meto lütfen yardım et. Lütfen gel. Helal sana.
One Tap'lerin babasıyım.
Adam girmiş. Adam içeri girdi. Adam sağında sağında sağında. Bir one tap daha at benden, ne istiyorsan iste. One tap dedim ama. Kaçırdı salak. <laughs> Aa oğlum bir body atacaksın hadi ya. La oğlum bir tane body lan yanlışlıkla.
Kanka bende kafa hastalığı var ya.
Tamam da iki tane body attın adama.
Helal sana. Güzel.
Bak kafa harici vuramıyorum, anladın mı?
Ama iki body attın. Gülüm.
Ya onlar olur. Onlar olacak. Elbet.
Elbet bir gün diyor. Ne? Hayırdır vesilesi.
Buluşacağız.
Oo, Selma Hünal geldi zannettim bir ara Discord'da.
Ünal. Bu arada Zeki Müren de o kanka, yine de sen biliyorsun yani.
Nasıl Selma Hünal değil mi? Kanka buradalar.
Ananın amı 96 vurmuşum bu 4 canı var.
Tamam, sakin ol.
4 can, 4 can, 4 can, 4 can.
Up easy.
Helal sana be. Tebrik ediyorum seni dost.
4 mü? 4 canım vardı harbiden.
Vallahi 4 canı var.
Ben bu adamı çok sıktım. Bakalım abi.
Abi bilmiyorum.
18 vurmuşum. Yani bu adamın... Oo, kaç vurdum? Neyse, bozuk galiba. Hadi.
Özür dilerim dostlar. Osuruğum ya.
Hadi kankam. Alıyoruz. Alıyoruz, bitiriyoruz canım.
Smoke geldi buraya. Biri girdi düştü.
Oo, burada şey SSG var. SSG burada. SSG burada kanks.
Biri daha burada. Dur dur dur. Yaktı burayı salak.
SSG'si var. Benim bölgemi kesiyor. Hala burada.
Smoke geçti. Dur geliyorum arkadan.
Tamam. Yapıştım easy.
Helal be. İlk maç win ha.
Zonk zonk.
Türkiye mi peki?
Ne?
Ya ayakta mı?
Türkiye ayakta arkadaşlar. Mertcan'ın bu aralar işleri olduğu için biliyorsunuz hızlı bir tane bölüm attık. Diğer aha silver gümüş bir attı. Oğlum biz gümüş bir istemiyorduk.
Ne attı seni?
Ben Valorant'la karıştırdım.
Ben binbaşı oldum.
Ya ananı. Diğer serimizde arkadaşlar 2 bölüm 2 bölüm gelecek, haberiniz olsun.
Oo gümüş bir attı. Oo.
Bu bölümde bir maç attık.
Yani bu maç şeydi abi. Rank belirleme maçıydı.
Yani bu rankımız belirlensin.
Rankımız belli oldu. Yani Silver 1'den en alttan en üste nasıl çıkacağız? Merak ediyorsanız beklemede kalın.